Filipinler'den canlı yayını açtık arkadaşlar. Allah sizlerden de razı olsun. Meryem, Meryem suresinin mealinden vereceğiz sizlere. K, H, Ya, Ayn, Sad. Bu Rabbimin kulu Zekeriya olan rahmetini anmadır. Bir zamanlar Rabbine gizlice işinden yalvarmıştır. Şöyle demişti: Ey Rabbim, şüphesiz artık öyle bir durumdayım ki benim kemiğim zayıflayıp gevşedi ve başımın saçı bembeyaz alev gibi tutuştu. Sana dua etmekle de ey Rabbim hiçbir zaman bedbaht olmadım. Gerçekten ben arkamdan yerime geçecek varislerden endişeliyim. Karım da kısır bulunuyor. Onun için katında bana bir çocuk ihsan eyle. İhsan eyle ki bana da mirasçı olsun, Yakup ailesine de mirasçı olsun. Rabbimin, Rabbim onu sen rızana kavuştur. Allah isterse verir, isterse vermez. Zekeriya Peygamberi Aleyhisselam'ın duası böyle. Meryem suresinde böyle geçiyor. Allah'a böyle yalvarıyor. yedinci ayet-i kerime. Allah şöyle buyurdu: Ey Zekeriya! Şüphesiz ki sen, şüphesiz ki siz sana Yahya isminde bir oğlan müjdeliyoruz. Bundan önce ona hiçbir adaş yapmadı. sekizinci ayet-i kerime. Meryem suresi.
Zekeriya, Rabbim karım kısır, ben de son derece kocamışken nasıl oğlum olabilir dedi. dokuzuncu ayet-i kerime. Allah yahut Cebrail ona şöyle dedi. Dediğin gibi, fakat Rabbim buyurdu ki bu işi yapmak bana kolaydır. Nitekim bundan önce seni yarattım. Halbuki sen hiçbir şey değildin. Zekeriya şöyle dedi. onuncu ayet-i kerime. Rabbim bana alamet ver. Allah senin alametin sapasağlam olduğun halde üç gün üç gece insanlarla konuşamaz hale gel gelmedi, gelmedi, gelmendir buyurdu. Nihayet bir gün konuşamayınca mihraptan kavmine karşı çıktı da onlara sabah ve akşam Rabbinizi tesbih edin diyerek işaret etti. on ikinci ayet-i kerime. Ey Yahya! Kitaba kuvvetle sarıl dedik ve daha çocukken onu hikmet verdik. on üçüncü ayet-i kerime. Hem de katımızdan bir merhamet ve günahlardan paklık verdik. O çok takva, takva sahibi idi. on dördüncü ayet-i kerime. Anne ve babasına karşı iyi davranan bir kimse idi. Zorba ve isyankar değildi. on beşinci ayet-i kerime. Doğduğu gün, öleceği gün ve dirileceği gün ona selam olsun. on altıncı ayet-i kerime. Ey Muhammed! Kur'an'da Meryem kıssasını da ona Meryem kıssasını da an insanlara anlat. Hani o aileden ayrılarak evin ve mescidin doğu tarafında bir yere çekilmişti. Sonra ailesiyle kendi arasına bir perde koymuştu. Biz ona meleğimiz Cebrail'i gönderdik de ona tam bir insan şeklini gönderdik.
on sekizinci ayeti kerime. Meryem benden Meryem ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan korkar korkuyorsan dokunma bana dedi. Melek, ben sana temiz bir oğlan bağışlamak için Rabbinin gönderdiği bir elçiyim dedi. Meryem, benim nasıl çocuğum olabilir? Bana hiçbir insan dokunmamıştır. Ben iffetsiz de değilim dedi. yirminci, yirmi birinci ayeti kerime. Melek, bu dediğin gibidir. Ancak Rabbim buyurdu ki bu babasız çocuk bu babasız çocuk vermek bana pek kolaydır. Ben hem biz onu nezdimizde insanlara bir mucize ve rahmet kılacağız. Hem bu önceden ezelden kararlaştırılmış bir iştir dedi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.